Herkese FIFA 15 demosundan merhaba. Green Horse'a hoş geldiniz. Bugün FIFA 15 demoyu inceliyoruz.
Good afternoon.
Welcome to EA Sports live coverage of the Premier League. Today it's Liverpool against Manchester City. What a big day. The league title could be won here today. Stay glued to your screen.
Evet, otomatik bir maç verdi. Onu oynayalım mı?
This could be dramatic for the home fans.
Direkt geçelim, biz menüye bakalım, sonra duruma göre zaten aynı maçı yaparız.
Let's go off to Anfield now.
Şuradan ben internette okudum. Telif sıkıntısı oluyormuş. Ben o müzikleri bir kapatacağım. Şunları 5 yapalım. Hatta 3 yapalım. Atmosferin biraz içine edeceğim ama videoyu yayınlamamı sağlayacak bu. Müziği kapatmazsam sonra video engelleniyor. Bir anlamı kalmıyor. Şöyle ben pası şutu da hemen ayarlayayım. Şu B tamam böyle. Tamam. Şununla şu. Şununla şu. Şöyle bakıyorum. LD. Tamam. Şöyle ana menüye dönelim. Zaten şu takım taktik ayarlarına da ayrıca bakacağız. Ana menüye bir gelelim önce. Ana menüde zaten tek sekme açık. Kick-off direkt maç yapabiliyorsun. Burada yeni özellikleri gösteriyor. Buradan satın alabiliyorsun. Ben satın aldım. 22'sinde indirmeye başlayacağım. 22'sinin içerisinde ve 23'ünde başlayacağım oynamaya. Seri halinde videolarımız gelecek. Buradan video görüntü ayarları yapılıyor galiba. Buradan gizlilik ayarları. Bakalım neymiş bu? Ha. Oynuyorsunuz. Oynadığınız verileri EA Sport'a yolluyorsunuz ki onlar da buna göre geliştiriyor oyunu. Burada Ultimate Team var. İsteyen Ultimate Team oynayabilir. Şuradan kick-off bir maç yapalım. Burada yenilikleri gösteriyor. Evet. Next Gen bütün İngiltere Ligi takımlarının stadyumları var. Buradan biz Liverpool alalım. Rakibimiz de City olsun. City olsun. Az önceki maçın aynısını kuralım. Şuradan Game Settings World Class yapıyorum. Bu beni aşıyor. Efsanevi beni aşıyor. Şöyle gündüz mü yapsak maçı? Gündüz yapalım. Tertemiz bir maç yapacağız zaten. Şöyle göstermelik. Eli açalım. Bunlar da böyle. Tamam. Şuradan düzenleme gösteriyorum. Şurası çok güzel olmuş. PES'te vardı böyle bir özellik. FIFA'da liste halindeydi oyuncu değişikliği. Bakın şöyle tak diye değiştirebiliyoruz. Çok güzel olmuş. Üst taraftaki altıgenle de oyuncuların güçleri daha hızlı bir şekilde gösteriliyor. Bakın şöyle. Daha iyi olmuş bence. Burada yedek oyuncular var. Burada yedeğin yedekleri var. Ulan amma varmış ha bunlarda da. Samet Yeşil adamım benim. Neyse biz kadroyu hiç bozmadan direkt başlayalım. Bu neymiş? Lan ne yaptık? Bir daha oynamak istiyorum.
Aha basitmiş lan. Oha. Ha, eze eze geçiyoruz. Oo, 7000 istedi, biz 10.000 yaptık. Neyse, maça geçelim.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
Müzikleri kıstığım için az önce gaz veren müzik şu an yok.
Today it's Liverpool against Manchester City.
O müzik olursa telif oluyor.
Let's head to Anfield now.
O da benim için sıkıntı.
Marvellous day in the northwest, clear blue skies, and the sun is shining bright.
Özür dileyerek öyle bir şey yaptım. Müziği kıstım.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Derken Martin, Tyler, Alan Smith.
Hello everybody, I'm Martin Tyler.
Adamları ilk defa görüyorum.
Alongside me, the familiar voice of Alan Smith.
Hep sesini duyuyorduk.
Yeah, this should be a cracker today.
Şöyle
Really looking forward to it.
atmosferle baş başa bırakıyorum sizi.
Well, with the rise of Manchester City, with the money that they've been getting from the Middle East, their games against the traditional top sides become more and more important now.
Çimlere gel.
And here we have City against Liverpool today.
No, that's right. I mean, everybody's having to cut the cloth with the financial fair play regulations, and City are aware of that more than most, but they've got a really good side, as have Liverpool, it has to be said.
Çimler mükemmel ya. Formalar falan. Adamlar yani oyunu yapmış.
This is the Liverpool side. Simon Mignolet starts in goal. Daniel Agger plays with Martin Skrtel in central defence. Jordan Henderson plays with Steven Gerrard in central midfield. In attack, Daniel Sturridge partners up front with Ricky Lambert.
Kadro sıralaması burada lig maçı diye gösterip böyle gösterdi. Gayet güzel, şık.
Manchester City's lineup today. Joe Hart starts in goal.
Şöyle hızlıca geçeyim, maça başlayalım.
Vincent Kompany starts with Martin Demichelis as the centre-backs.
Hakem topu koydu. Oynayın lan dedi.
In attack, Sergio Aguero joins up front with Edin Dzeko.
Biz de şöyle bir bunun ilk yarısını yapacağım. Sonra bir tane Paris Saint-Germain Chelsea maçı yapmayı düşünüyorum.
And the player working hard to stay in possession.
Daha sonra videoyu sonlandıracağım. Zaten bu buradan oyunu şeyini anlarsınız. Nasıl
Daniel Sturridge. That's really well done.
bizde.
Good defending. Jordan Henderson. Flanagan. Throw in for Liverpool.
Defanslar çok sağlam olmuş ya.
Joe Allen. Cross coming in now. Lambert!
Oo, offside verdi mi? Yok, golü verdi. Ricky Lambert atıyor. Taraftarlar çıldırıyor.
Well, Lambert, something of the dying art amongst players these days, the ability to use their muscles like that.
Bakın orta falan çok güzel oluyor yani. Kaleci yalnız out'a çıkıyor mu diye bıraktı.
Great header.
Let's see the replay now.
Niye sıçramadı o hiç? Kenar yumuşatmaları kapattım ki kasmasın. Titreme yapıyor daha sonra. Kayıtlarda hani oynarken olmuyor da kaydettiğim videolarda oluyor.
Great news for Liverpool. They are in front.
Zemini görüyorsunuz, yıpranıyor bakın.
Roger Aguero.
Ayak izleri falan görünüyor. Yani adamlar oyunu yapmış.
Good forward play from them.
Tavsiye ediyorum yani, alabilirsiniz.
Ayrıca bu demoyu indirip oynamak isteyenlere de videonun altına linkini koyuyorum. Download link. Hani bilgisayar, PlayStation için, Xbox için oradan demoya ulaşabilirsiniz.
Kolarov.
Baskı yapalım şöyle bir. Of, sakat.
Brendan Rodgers recognised at the end of the 13-14 season by his fellow managers as the manager of the year, although he didn't have any silverware to show for it as a team.
Bakın şöyle bir özellik var. Sol alt köşeye bakarsanız şu atak bitsin göstereceğim. Oo, yapma, sakin sakin.
No, he didn't.
Bırak üstüne gelsin.
And he and
Lan lan lan.
Got to be.
Bak ya.
Equaliser.
Agüero senin balına. Baba gülüyor baba. Vay arkadaş.
Good chance, well taken, and they've equalised.
Çarptı langırt gibi. El var lan orada da.
Coming up, another look at it, Alan, that will show us something.
Ha, dizine çarpmış. Aslında gol Dzeko'nun. Top yön değiştirmiş sonuçta. Golü Dzeko'ya yazın. Agüero yazdı.
Well, we're back at level pegging again at 1-1.
Şuradan sol alt köşeye bakın mesela. Park et. Otobüs park et. Kalenin önüne Chelsea taktiği. <laughs> Ultra defans, defansif, normal işte falan filan. Ben şunu atak yapacağım.
Goal for Manchester City.
Şöyle başlayalım. Zaten ilk yarısını oynayacaktık.
Just a quick word before we leave Liverpool and the qualities of Brendan Rodgers and what he's brought to Liverpool.
Oo cam. Aa, faul vermedi lan.
he's one of our very talented young managers, and he's still young, Brendan Rodgers, so he seems the perfect fit with Liverpool, and the Kop adore him.
Kınıyorum seni hocam. Fair play. Anneni. Ay. Oho. O Yaya Toure'nin ayakkabıları çok güzel lan.
They love him. I think he's going to be at that football club for a number of years.
And it's Rickie Lambert.
Onu atmadım, ona attım neyse. Allah. Uf. Menemenlik yumurta almaya gittik.
Take the touch from the player to go over the line.
Yumurta diyorum. Menemenlik domates. Yumurta ne lan? Oo, hareketi kes.
Flanagan.
Sterling uzaklardan. Uf, kaleci.
To make the save.
Beklenmedik bir şut çıkarıyor. Genç yıldız Sterling.
And now Manchester City wanting to show how good they are, but they've got opposition of a decent order against them today.
Adam koşuyor ya. Bu arada Sterling. Al onu, al onu. Oba, hareketi kes.
Yeah, I mean, they are the club with the money, but there's one or two strikers on the opposing side that are more than capable of scoring a goal here.
Ederson. Skrtel. Gerrard yapma bunu, sen yapma. Sakin.
Sergio Aguero.
Agüero.
Great chance. Here's the chance.
Oha!
Off the post.
Ne yaptın lan? Şuna bak be abi. Bak bak, kalecinin elleri gördünüz mü? Parmakları. Sterling'e tam da adamını attık ha. Takımın en kısa oyuncusunu.
Jordan Henderson. Kolarov.
Baskı, atak sonuç getirir.
Edin Dzeko.
Beyler hadi, beyler hadi. Allah hadi.
Yaya Toure.
Hay hay hay, atmadı. Aha.
Edin Dzeko. Well read by the defender to intercept.
Ayağı mı kaydı lan?
Jordan Henderson.
Çok klas.
That's a real tussle for the ball. Pablo Zabaleta.
Ya. Ager takımdan ayrılmış mıydı lan? Öyle bir şey vardı sanki.
Daniel Sturridge.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Merak ettim şimdi ha.
Played to Glenn Johnson. Good position. They've worked this attack very well into quite a dangerous position now.
Hoppa geçemedik.
Edin Dzeko.
Ulan çekirdek çitleyip yere atmışlar gibi oldu. Zemine bak. Hayır. Lan.
Here's the shot. Well, that's a long way off target.
Korner. Oha. Onu oraya mı vurdu? Futbolu bırak oğlum. O nasıl şuttu arkadaş? Taraftar bir an sustu.
Daniel Sturridge. Fourth official has indicated 3 more minutes.
Kanattan atak yapayım diyeceğim de kimse gelmiyor ki.
And it's Ricky Lambert.
Ha, ne yapıyorsunuz? Dayı ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Sergio Aguero.
Allah Allah, sakin sakin sakin. Hayır. Senden ötürü, senden ötürü. Sakın.
David Silva now in a dangerous area.
Eyvah.
Pablo Zabaleta.
Sabeleta.
He's looking for the cross.
Oha lan, out taça attı zannettim lan. Adam varmış orada. Hacı hadi ama ya. Oo. Lan açın hadi, bitecek ilk yarı maçı kapatacağız. Aha penaltı vermedi. Oh.
That's the half-time whistle from the referee.
Diye seviniyorsan. İlk yarı bitti. Bu maçı da burada kapatıyorum.
1-1 at the break. First half then with the scores level, and hard to predict who's going to push on from here.
Şöyle kısa videolar da oluşuyor. Bir maç yaptım çünkü girmeden önce.
It is. I mean, I don't think either side have played to their full potential.
Bakın şimdi gösterecek.
Maybe the manager's influence at half-time can work with one of them.
İlk yarı ile ilgili küçük klipler yapıyor.
So we reach half-time.
NBA 2K serisinde vardı böyle şeyler.
It's nicely balanced with the score 1-1. Let's take a look back at the highlights from that first half, and then we'll be back over to your commentary team for the second half.
Güzel olmuş. Golümüz. Agüero'nun helva.
That is a fantastic goal.
<laughs> Neyse klibi geçelim. Lan biz daha iyi oynadık. Neyse şöyle. Yeni bir maç seçelim. Paris Saint-Germain. Chelsea'yi seçelim. Tamam. Maç bu sefer şey olsun. Gece olsun. Evet diyoruz. Başlatıyoruz. Bu ne lan? Ha az önceki mi la? Bu neydi? Hangisiydi?
Bu sefer daha mı iyi yaptık? Neyse.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly.
Direkt geçiyorum.
Today it's Paris Saint-Germain against Chelsea.
İbrahim.
Let's head off to Anfield now, an evening kickoff, so always a special commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
İbrahim Reis'i severiz. Şimdi Chelsea'den tırstığım nokta. Diego Costa 1, Hazard 2, Oscar 3. Aslında genel olarak Chelsea'den tırsıyormuşum ben.
Hi there, everybody. Martin Tyler here, along with the former Arsenal and England striker, Alan Smith.
Niye? Kabaye.
Yeah, you come into ground some days and you do get that buzz of excitement, and I've got it here today, Martin. Looking forward to it.
Foul.
Going to go for that yellow card here.
Bir yerde foul var ama.
Just a free kick.
Bana mı? Hoca fena geliyor. İbrahimovic diyor ki dağılın. De sen kullanmayacaksın canım oradan. Sen içeri geç. Bak bak bak, çimler nasıl parçaladı. Bayağı da gerildi. Hayvan herif. Niye İbrahimovic la? Lavezzi, Lavezzi. Orta aç, gel orta aç canım. Heh, aferin Lavezzi.
Good punch by the keeper. Here he is with a chance.
Taça attılar, tırstılar.
That's a good clearance because it's got the ball well out of harm's way.
Bakın top toplayıcı çocuklar da geldi oyuna. Direkt taçı başlayabiliyoruz artık. Eskiden bak topu dışarı atmasını bekledi, ikinci topu. Bayağı adamlar.
Yohan Cabaye. Edinson Cavani. It's a tough tournament for Uruguay, really, with all this Suarez business.
Oo, iyi dönecektik be.
Cavani, as always, gave his all for his country. Eden Hazard, one of those players who didn't quite do himself justice in the World Cup finals.
Oo. Hazard çok sağlam oyuncu ya.
Eden Hazard.
Diego Costa da öyle de tırs.
Oscar.
Bak.
Nemanja Matic, and quickly back to his feet. Good clean tackle.
Oo çok iyi. Oha ama.
It's a formality, this one, even though Chelsea are involved.
Çok güzel be. Ben buradan vururum aga.
Here's the shot. A good strike, and it's matched by the save. Got cross it. That's Ibrahimovic.
İbrahim lan ne yaptın?
Great work from the goalkeeper.
Ulan ne yaptın oğlum? İbrahim öyle vurulur mu be? Vallahi bunlar beni kalpten götürmeye niyetli.
That's how to tackle.
Bak. Costa. Chelsea bastırıyor. İyi. Bas. Ay. Lan oğlum bak.
And the cross is in.
Saçma sapan sesler çıkarttırıyorsun.
Looking for Hazard. And the ball in is dealt with well by the defender.
Hazard. Hazard ne lan? Hazard. Şimdi Cavani.
Edinson Cavani.
Çok iyi be.
Player slid in at him. Somehow he got it all away.
Of be. Ne çalım attık.
Zlatan Ibrahimovic.
İbrahim efsanesin. Sonunu da getirsen.
Nemanja Matic.
Diego Costa.
İbrahimovic bencil oynayan bir adam aslında.
Cesc Fabregas.
Ay. Hatta şey vardır. İbrahimovic ve egosu. Bayağı artist bir insandır İbrahimovic ama
Yohan Cabaye. Edinson Cavani. And the by the defender.
İbrahim efsane hareketler. İçeri girdik de. Arkadaş defanslar direkt yatıyor ya.
Diego Costa.
Klasik Chelsea defansı. Yatıyor.
Chelsea continuing to operate at the very highest level, a European super club now, and no reason why they can't continue the success on it.
Topun önüne mi yatıyor? Anneni.
No, I don't think so. As long as Roman Abramovich is around, they obviously got a very wealthy backer, and they have established themselves now.
At şuraya. Çok güzel. Lavezzi.
They've obviously got to live within their means with the financial fair play and what have you, but they've assembled a very strong squad.
Ay la. Al abi, al abi, al abi.
And they play it wide now.
Hiçbir şey yok.
Now, is the referee going to do here?
Hocam hiçbir şey yok.
That was a fantastic save, Alan Smith.
Petr Cech. Ulan Petr Cech mi kaldı yani?
Well, it's all about reactions.
Nihat'tan sonra bitti o.
They were razor sharp there.
Hadi hadi ortanı bekliyoruz.
Well, he's played it into the wide area there, played it well.
Ivanovic, Lanovic, Lanovic. Kendi kendine çalım attı lan.
Great play from the attacker.
Taç taç çıktı.
For Paris Saint-Germain.
Hızlı oyna. Arkadaş siz böyle yaparsanız ama ben...
Matuidi.
Lan. Adam uçan topu tuttu lan.
Eden Hazard.
Bari gol yemeyelim. Böyle biz.
There's the weight of expectation on Eden Hazard and on Belgium generally.
İlk yarı 0-0 biterse ben ikinci yarıyı da oynarım yani şimdi.
But for Hazard, I think he knows he'll have better World Cups to come.
Ziyan olmasın maç. Çok pis orta baktı bak bak görüyor musun?
Diego Costa!
Oha nasıl yaptı lan onu? Yalnız şu pasların hastasıyım ya. Ne güzel atıyor. Lar.
Matuidi. Zlatan Ibrahimovic.
Oha!
Go to
Aha kart verecek ona. Kesin kart ver. Ay. 45 artta mı yiyecek? Yemeyeceğim. Yemeyeceğim.
Gregory van der Wiel.
Aha yemedik. Aha hakem kartı da unuttu mu?
There is half-time whistle, 0-0.
Yok gidiyor bak bak bak. Gidiyor mu lan, ne yapıyor?
Decide really which of these two sides is going to score highest.
Topa mı koşuyor gerizekalı, ne yapıyor?
They're both striving hard to do that with the number of shots that they've had.
Ben anlamadım. Ha orta alana doğru yönleniyor, doğru.
Yeah, and if it carries on like this, it might just be decided on which goalkeeper's in the better form.
Bakalım kartı verecek mi? Onu merak ettim şimdi. Maçın ikinci yarısında oynarız İlla ki. Kartı vermedi.
So we've reached half-time and the game is scoreless.
<laughs> Ha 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 iyi ki. Evet ikinci yarı hareketi kes.
Paris Saint-Germain start the second half.
Hızlı kalktık hata.
Good, strong challenge.
Çok güzel. Obo. Ulan var ya.
It's a corner.
Amerikan futbolu gibi oldu.
You don't see much of the sliding tackle these days because we don't play on soggy pitches anymore because of the drainage.
Matic. Abi şu görüntüye baktın mı?
No, but there's nothing the crowd likes more than a good, solid tackle, and that was certainly one of those.
Olay bitmiş. Adamlar oyunu yapmış diyorsun. Artık kornerler de zorlaştı. Öyle kolay kolay gol olmuyor da ben şu David Luiz'e o topu atarsam bu kafa golünü de atarım derken Cavani'ye gitti la top.
Abi şu teknik direktörleri de biraz gerçekçi yapsalar. Onlar nasıl tipler ya?
Matuidi.
Cavani sana atacağım da offside olacak. Lan bir anda hızlı gireyim dedim.
Tackle to break up the play.
Sakin sakin sakin. İçeriye bak, içeriye bak, içeriye bak.
Oh, in goes the cross.
Bizde, bizde, bizde.
Hazard!
Aa! Oğlum öyle top mu olur lan?
Absolutely crucial. It would put them in front, of course.
Korktum. Hocam. İbrahim şunu indir bakayım.
Chelsea are now going to make the change.
Şöyle. Çok güzel. De içeride de biri olsa daha bir el var. Oha, kucakladı taşıdı hocam ya.
Fabregas.
Hocam diyorum dediğim için mi siz bana kırgınsınız acaba?
And it's going to be an attacking move, this from Chelsea.
Hakemim mi diyeyim? Lan. Diego.
Possibly a booking this.
Foul. Vay arkadaş.
We might look back at the end of the match at this decision, one way or another.
Kim çıkıyor? Ramirez giriyor. Matic çıkıyor.
The scores are level.
Şey kötü yapmışlar be oyuncu değiştirmeyi.
Henry comes to try and sort the game his team's way.
Sanki boşluktan geliyor oyuncu ya. Eskiden bir yedek kulübesinin oralardan geliyordu.
Lavezzi.
Daha iyiydi sanki. Ama belki demoda öyledir. Oha!
Foul against Chelsea. No difficulty for the ref here because that should be a booking, and it is.
Kaşındı hocam, havada duruyorsunuz.
Well, you look at the ref and his view, he was right on top of it, so he knew what he wanted to do there.
Matuidi şöyle içeri güzel bir kesme atarsak. Ön direklerde falan çakalım bir tane hadi. Siz ne tırsıyorsunuz lan, daha vurmadım.
Number 12.
Ne oldu lan? Oyuncu değişiyor. Miguel gibi. Hı. Şöyle içeri güzel bir kesme beyler. Bunu Allah'ını seven vursun. Vuran yok mu? Hepiniz mi ateistsiniz arkadaş?
Judged the header to his teammate.
Lan oğlum oraya ne ya?
Eden Hazard
Oy. Oy.
will get it back here.
Dön defansa, dön defansa.
Mikel.
Miguel girip de bana Fabregas'ı niye çıkardı la bu mal?
Ibrahimovic. Attacking now.
Allah. Ama maçta yok gibiydi ya zaten.
Now he can cross it.
Demek ona da bakıyor.
Now Eden Hazard cross.
Hayır hayır.
The defender has dealt with the cross well.
Uf be. Defansı kes.
Substitute getting ready for Chelsea. Lavezzi.
He's going to cross it.
İbrahimovic. Allahu Ekber.
Oh, it's off the bar.
Lan ne o atak yaptık ha.
Well read by the defender to intercept. Diego Costa.
Yalnız iyi atak yaptık.
Mikel.
Sakin sakin. Önüne geç, prese bas.
Now he'll get it back again.
Önüne geç, pres yap. Önüne geç, pres yap.
Oscar.
Kaçırma.
It's gone out to the wingman.
Lan.
He could cross it from here. Goes straight to the defender. Yohan Cabaye. Back to him again.
Bak bu foul değilse. Abo.
Oscar.
Kıçına başına çarpıyor, önüne düşüyor. Ben anlamadım böyle bir şey ya.
Zlatan Ibrahimovic. Yohan Cabaye. Zlatan Ibrahimovic. And here's the shot.
<laughs> Kabay ne yaptın?
Few chances. That really was an opportunity.
Oyuncu değişikliği.
What an opportunity as well. It was a horrendous miss.
Şule Hazar değişikliği yaptılar.
Well, we're still level here, and we're going to have a substitution.
At at buraya at. At bir şey deyince maç.
Is this the way to alter the match in their favour?
Attı lan. Beyler basın. Defans. Aha taça attı lan. Tırstı tırstı.
Gregory van der Wiel. Yohan Cabaye. Here's the shot.
İbrahim. Boş kale.
That is a very good save at a very good time.
Lan vuramadık.
Yeah, it was, and should give the team confidence to go on and perhaps snatch this match.
Matuidi. Well, the heat was on, but he stayed in the kitchen and came out with the ball.
Foul. Matuidi.
Chance!
Gol be. Siz çarptırsanız ben de çarptırırım arkadaş. Bu be. Atarlar 90'da.
It is a great time to score because time is their friend now. They are in front with just a few moments remaining.
Hop aa, aşırtma oldu.
Well, I fancy they can see this through.
Seni cahil herif, ayağına sokulur mu oraya?
Urging his players to stay switched on.
See the replay now.
That's all about timing, isn't it? And what a moment that was to score. Can't see any way back now for the training team.
Taraftar çıldırıyor. Taraftar. Matuidi attı 90'da.
What a goal and what a time to get it.
Tamam beyler.
The crowd has got mad here because they know the winner.
Kalenin önüne de ultra atak değil. Hayır hayır hayır. Heh, park et. Otobüs park et. Ama bir pres alırsam ben bu topu.
Ramires.
Bak otobüs nerede lan?
Clock running down as they try to run forward to get into positions now.
Otobüs nerede lan?
And is this the moment for them? Chelsea running out of chances now.
Kale sakin.
The arm of
By the looks of it, they need a goal.
Sen adamsın. Bitti. Ve demoyu galibiyetle bitiriyorum.
The final whistle.
Adamsınız siz. Tipe bak.
Well, this has been a real attacking masterclass.
Yeah, and goals win football matches, and there are plenty of players capable of getting them in this team.
Bunu anlama girdi John Terry. 90'da ne 1-0 mı?
Full time with the final score 1-0.
Lan ben de 2-1 zannediyorum.
I leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff Stelling.
Aklım bir önceki maçta kalmış. Hele şunu nasıl kaçırdım ben ya. Vay arkadaş. Oha cahil herif. Öyle vurulur mu? Neyse böylece videoyu bitiriyorum. Demodan aktaracaklarım bu kadar. Annen o direkt. Ya. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Düşüncelerinizi... Oha eliyle taşımış. Düşüncelerinizi, görüşlerinizi, önerilerinizi videonun altına yazarsanız sevinirim. Hoşçakalın. Çok saçma bir bitiriş oldu. Hakemin ellere bak. Motherfucker dedi hocam. Onu PVD o zıkkıma ona şikayet edeceğim. Neyse görüşürüz, hoşçakalın. Golü de görek ama. Gol!